Ne yapıyorsun?
İyiyim. Video çekeceğiz. Sen ne yapıyorsun?
Ben de sana tasına baktım burada.
Ha, senin sandalyende mi çekelim? Nerede çekelim?
Benim sana ne?
Sandalyeni getir istersen, yanımda durmak istersen veya
Ya da balkonda yaparım.
taburaya çık, ne yapacağımızı anlatalım. Sonra içeri gidip başlayacağız.
Balkonda mı?
Evet, balkonda yapacağız babacığım.
Evimizi akşam yeni yıkamıştık taşınırken.
Akşam değil, sabah yıkadınız anneyle birlikte balkonu.
Yok, evimizi taşınırken yıkadık ya.
Hı hı.
Yeniden ıslanır.
Tamam ama biz taşınalı çok oldu. Taşındıktan sonra çok zaten yıkadık evimizi.
Çok mu yıkadık?
Çok. Balkon en az 20 kere 30 kere yıkadık.
30 sene yıkadık da çünkü çok ter çıktı.
Hadi videoya başlayalım da arabaları yıkayalım artık.
Sen başta ben bir şey alayım.
<laughs> Tamam, ben başlıyorum. Evet arkadaşlar, Utku'nun izin vermesiyle birlikte onun SD kartı yok ama.
Ama işte yoktan bu çalışabiliyor.
<laughs> Kendin görünüyorsun şu anda. Evet, bugünkü videomuzda Utku ile birlikte RC arabalarımızı temizleyeceğiz. Bu elimde şu an 4 tane RC araba var. Bunların 2 tanesini bir arkadaşım yeni getirdi bana. Onların da bazı arızaları varmış. Bu videoda yukarıdan, evet, Özkan amcamı getirdi.
Yukarıda.
Kim getirdi?
Hı?
Özkan amcamız getirdi. Onun arabalarını da tamir edeceğiz. Tabii ki ne hata var şu anda bilmiyorum. Onlara birlikte bakmamız gerekiyor. Hem onların hatalarını gidereceğiz. Hataları giderdikten sonra da o araçların da test sürüşünü yapacağız bu arada. Ve o arabalar benimkilere göre bayağı bir canavarlar. Yani büyük off-road arabalar. Bir tanesi benzinli kocaman bir araba. Bir tanesi elektrikli güzel bir araba.
Ya sen bunlara bardını yer. Pişirmedi.
Ne var?
Pişirmedi.
Evet, bizim evler şu anda koridordalar. Araçlar kullanıldıktan sonra bu temizlenmemiş.
Ben bakacağım.
Yok bakma, birlikte gideceğiz şimdi. Kamerayı da alıp hep birlikte gideceğiz. Gel.
Beynine bakacağım.
Tamam, bak gel o zaman. Arabalar kullanıldıktan sonra bayağı bir temizlenmediği için onları iyice bir temizlememiz gerekiyor.
Pis pis yanmış.
Hı. Pislenmiş değil mi? Gel çık bakalım buraya şimdi.
Yok.
Ha, benzin varmış.
Bardı pislenmiş.
Tamam peki. Arabaları da Utku ile birlikte ve atölyemde rahatça tamir edebilmek için birazcık temiz olmasını istiyorum. O yüzden şimdi balkonda Utku ile birlikte onları yıkayacağız. Utku'ya da böyle güzel bir etkinlik olmuş olacak. Şimdi isterseniz arabaları da dışarı çıkartalım.
Sonra yıkamaya bak.
Sonra da yıkamaya başlayalım. Sen bize bir koridorda arabaları gösterebilir misin?
Şurada bir 15 tane arabamız var.
15 ne?
Bu 15 bunu ölçer işte.
Ha, ölçüsü, boyu. Evet, bir yanına geç de ne kadar büyük olduğunu görelim.
15.7 bu. Bu yukarıdan da öyle.
15.7. Evet. Araçlardan bir tanesi bu. Benzinli bir araç ve gerçekten süspansiyon sistemi de çok iyi. Araç da çok iyi. Buradaki de şöyle elektrikli bir araç. Bu da çok güzel bir araç ve Traxxas'ın bir aracı. Diğerinin markasını zaten anlayamadım da onun birazdan altına falan bir bakarız ne olduğuna. Bu da Traxxas'ın bir off-road'u. Şimdi bunları balkona götürelim ve daha sonra montaja geçelim.
Montası geçelim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar gördüğünüz böyle tekerlek arkadaşlar. Şu an babam yok. Yanında değil. Şu an bu tekerlek. Uldu diden araba uldu diyormuş. Öyle bu araba bence bunun tekerlek. Bu da üst tapanının üst tapatması. Yani böyle. Bu da böyle alttaki şey arkadaşlar. Bu da mançak bir şey. İşte mançak bir şey. Yanımda kimse yok arkadaşlar. Bizim ben yalnızım. Oradan böyle bir şeyler yapacağız işte. Yanımda birisi yok işte. <laughs> Yanımda birisi var yani tanıdınız.
Sürpriz. <laughs> Evet.
Bunların hepsini tanıdım.
Tamam, evet. Bunları ne yapacağımızı bir anlatacağız şimdi. Koy bakalım. Sen de çık buraya.
Merhaba arkadaşlar.
Dur bir saniye, hemen bağırma. Şimdi biliyorsunuz bir araç tamirine başlamıştık. Burada bir tane Traxxas'ın Rustler VXL modeli var. Bir tane de aşağıda büyük benzinli araba vardı.
Ben böyleyim ya.
İkisinde hatta benim drift arabam ve normal on-road arabamın dördünü birden balkonda yıkadık. Bu iki tane araç
Aslında bunu Özten getirdi.
Özkan amca.
Özten amca getirdi bana.
Aynen. Buradaki traxxas ve diğer benzinli olan büyük araba benim bir arkadaşıma ait. Bazı arızaları vardı. Onları aslında yapmak için kendisinden almıştım. Tabi arabaları yıkayalı aylar geçti. Yani 2 ay belki geçmişti üzerinden. Bu araçların eksik parçalarını sipariş verdim. Bir yerden sipariş verdim.
Bu bıçak ne ya?
Bir yerden sipariş verdim. Parçalar gelmedi. Diğer ondan sonra bekledim, iptal oldu falan derken başka yerden sipariş verdim. O neyse ki biraz daha hızlı geldi. Ama sadece Traxxas'ın parçaları geldi. Diğerinin parçaları hala gelmedi. Bugün Traxxas'ı Utku ile birlikte tamir edeceğiz. Daha sonra bir test sürüşü yapacağız. Hatta Utku...
Test süresi, evet.
Hatta bir de bir arabamız daha var. Çin'den de şöyle bir araba aldık Utku'ya. Bu aracı da incelemesini yapmıştık ama kullanırken Utku bunu kırdığı için şuradaki parçayı tekrar 3D printer'da bastık. O yüzden bu videoya kaldı bunun incelemesi. İki arabayı birden videonun en sonunda test etmiş olacağız. Bunu şimdilik yere koyabiliriz. Şimdi bu araçtaki sıkıntıya gelirsek şuydu. Arkadaki aktarma kolu sıkıntılıydı. Hemen şöyle kameramızı indirelim ve o problemi ben size göstereyim. Bir de tekerleklerin bir tanesi parçalanmıştı. Ben de tabii arabayı yıkarken tüm elektroniklerini sökmüştüm. Şimdi içi zaten bomboş. Şu arka taraftaki bu aktarma organımızda problem var. Şimdi burayı sökeceğiz ve değişimini sağlayacağız. Arka sağ tekerde şurada görmüş olduğunuz gibi bu kolun devamı yok. Zaten bunlar böyle iç içe geçmeli parça, hareket halinde birbiri içerisinde oynayabilsinler diye. Bu parça kırılmıştı. Bizim aldığımız zaten takım ama ben sadece şu parçayı buraya takarak zaten buradaki problemi çözmüş olacağım. O yüzden ilk önce şu kolu çıkartıp burayı bir rahatlatmam gerekiyor.
Arkadaşlar burası Yetmeyecek.
Ne yetmeyecek?
Bir şey demedim, bir şey demedim.
Buradaki kolu hemen şuraya takacağız ve buranın tamiratı bitmiş olacak. Şimdi aracın eski ön tekerlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü bu tekerleklerde çekiş olmadığı için sadece yönlendirme, o yüzden çok fazla yıpranmamış. Ama arka tekerlekleri hatta gördüğünüz gibi parçalanmış durumda. Yani bu tekerin komple zaten değişmesi gerekiyor. Belki içindeki jantı kullanabilirsiniz ama komple takım almak her zaman için daha mantıklı. O yüzden ben de bu araca uygun şu tekerlekleri aldım. Direkt orijinal tekerleklerin birebir aynısı zaten. Şimdi tekerleklerini takacağım arabanın üzerine. Daha sonra test sürüşü için hazır olacak. Gördüğünüz gibi bu tekerlekler şöyle süper. Bayağı iyi. Tabii bu tekerlekleri bu arada asfaltta kullanmamak gerekiyor. Çünkü asfalta çok uygun tekerlekler değil. Daha çok yumuşak zemin, yani toprak, çimen gibi zeminlerde kullanabileceğiniz tekerlekler. Şimdi bunları sabitleyelim. Son halini görelim. Şu an her şey hazır. Arabanın kısa bir testini yapmam gerekiyor tabii ki. Şöyle kumandamızı açtım. Tekerleri şöyle havaya kaldıralım. Bir kez bastım. Bu açıldı. Şöyle görüyorsunuz sağ solda zaten sıkıntı yok. Şimdi gaza basalım. Gördüğünüz gibi tekerlekler büyüyor. Hala korkudan tam basmıyorum. Ona rağmen inanılmaz güçlü bir araç. Şimdi bunu kapatalım. Tamam. Aracımız kapalı. Güvenlik konumunda. Kumandayı da kapatalım. Ve özelinde bahsetmemiz gerekirse burada bir adet brushless ESC'miz var. Bu tabii ki su geçirmez bir ESC. Arka tarafta şöyle motor konumlandırılmış. Herhalde şöyle ön kaldırabilmesi biraz daha kolay olsun diye ağırlık buraya verilmiş. Tabii ki buradaki aktarma organlarının da azalmasına sebep oluyor. Öyle bir avantajı var. Burada yine su geçirmez bir alıcı kutumuz var. O-ringleri vardı. Sadece arkadan itişli bir araba. İki araba arasındaki boyut farkını şu şekilde görebilirsiniz. Yani bu bunun neredeyse böyle iki katı büyüklüğünde. Bu aracın için zaten gördük. Bu aracın da hemen içerisini göstereyim. Bunun tekerlekleri de yine arazi tekerleği. Kalite olarak baktığınızda fiyat performans olarak gerçekten mükemmel bir ürün. Bu arada bu arabanın linkini aşağıya bırakacağım. Şuradaki amortisörler özellikle altının Gördüğünüz gibi şöyle metal olması gerçekten sağlamlığını bayağı bir arttırıyor. Bu arabadaki tek problem duvara hızlı bir şekilde çarptığınızda şuradaki parçalar birazcık kolay kırılıyor. Ben bunların ama çizimlerini yapıp tekrar 3D printer'a bastım. O yüzden kırıldıkça değiştiriyorum. Tabii ki RC arabaları zaten sert kullanırsanız her türlü kırma ihtimaliniz yüksek. Burada bir bataryamız var. Bu bataryadan ikili veya üçlü şekilde alabiliyorsunuz. Burada da bir tane fırçalı motorumuz var. Fırçalı ESC ve alıcımız da burada. Şurada da direksiyon servosu konumlandırılmış. Böyle güzel bir araç. Açıkçası ilk defa RC araç kullanmak istiyorsanız veya ucuz bir şekilde bu hobiye giriş yapmak isterseniz bu modeli mutlaka öneririm. Birazdan zaten test sürüşü sırasında görüntüleri de göreceksiniz. Küçük arabayı test ettik. Şimdi sıra büyükte. Evet, bu videomuzda RC araçlarımızı temizledik ve tamir ettik. Bu arada dışarıda test ettiğim, sürdüğüm araçlardan bir tanesi Traxxas'tı. O büyük olan araç. O tam bir çılgın. Yani tam bir canavar. Arkadan itişli ve çok ciddi bir gücü var. Yani onu kullanırken bayağı bir temkinli ve dikkatli olmanız gerekiyor. Gaza bastığınız anda takla atmaya başlıyor. Ama onun dışında su geçirmezliği vesaire süper bir araç ama çabuk teker parçalıyor. Çünkü gerçekten aşırı güçlü. Onun dışında şu küçük araç gerçekten çok iyi. Boyutu küçük ama şu altının falan da metal olması gerçekten çok iyi. Bu araba iki pille birlikte geliyor aslında ve iki pille birlikte geliyor ve bir pille bir 15 dakika falan oynayabiliyorsunuz. 2 sellik 2600 miliamperlik bir pili var. Bu arabanın ama hassas noktalarından bir tanesi tekerden duvara dümdüz ve sert bir şekilde çarptığınızda şuradaki parçalar kırılıyor. Ben bunların bir tanesini şu taraftakini tekrardan bastım. Hatta bunu Utku sürerken birkaç kez duvara çarptığı için buraları tekrar tekrar tamir ettim ama çizimleri bende var. Bu arabayı alırsanız ve kırarsanız bu parçaların çizimlerini ben size gönderebilirim. Onun dışında gerçekten çok sağlam bir araç. Özellikle şu altının metal olması bayağı bir işe yarıyor. Çünkü darbelere karşı bayağı bir dayanıklı. Açıkçası bugüne kadar aldığım fiyat performans ürünlerinden bir tanesi. Bu ürünün linkini de video açıklamasına bırakıyorum.
Böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik. Günlük yaptığım şeyleri de aktiviteleri sizle paylaşmak istiyorum. Bu videonun aslında başlangıç kısmını çektiğim günle son kısmını çektiğim gün birbirinden çok farklı. Arada birkaç ay var çünkü malzemelerin gelmesi vesaire onları beklerken bu süreç geçti. Ama günlük yaşantımda da yaptığım şeyleri sizlerle bu şekilde vlog tarzındaki şeylerle paylaşmak istiyorum. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Henüz kanala abone olmadıysanız hemen aşağıdan abone ol butonuna basabilirsiniz. İçerikler yüklenir yüklenmez haberdar olmak için de zil simgesini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.